Element şehri sakinleriyle tanışın. Havaların aklı genelde havadadır.
Aa, yeni ceketim.
Topraklar biraz tohuma kaçar.
Burada tuhaf bir durum yok.
Eh, biraz budanıyoruz. Sular hep bir yere sürüklenir.
Oo. İmdat!
Ve ateşler. Siparişiniz biraz hararetlidir.
Bu dükkan ailemizin hayali. Bir gün onu sana bırakacağız.
Ama hepimiz tek bir basit kuralla yaşarız.
Elementler karışamaz.
Aa, bu da ne?
Ah, boru resmen şeklimi bozdu.
Vay.
Böyle daha iyi.
Oh.
Disney ve Pixar'dan.
Ateş Mahallesi'nden çıkmadın mı?
Üzgünüm dostum, elementler karışmaz. Hey! Ayrıca babam seni kaynatıverir.
Neden biri sana hayatını nasıl yaşayacağını söyleyebiliyor ki? Hadi! Bu çitlerin amacı ne?
Ha, kim bilir.
Şunu izle!
Vay.
Bu yaz.
Alev, değiştiğini fark ediyorum.
Su çocuk.
Evin burası mı?
Aslında annemin evi.
Buralarda bir yerde yüzen iki çocuğumuz var. Marco Polo!
Babamın yerine geçmeye çalıştım. Ama kimse aslında ne yapmak istediğimi sormadı.
Moleküllerinizin dışına çıkmaya hazırlanın.
Bunu dene.
Baba, bunlar çok acı.
Acıyı severim.
Gördün mü? Çok hoşuna gitti.
Elemental Doğanın Güçleri. Yakında sadece sinemalarda.